Merhaba, kanser tedavisinde yeni gelişmeler gündeme geliyor. Bunlardan bir tanesi de Nisan ayında yayınlanan bir makaleden esinlenerek derlediğim yeni bir kanser aşısı. Aşı kelimesi farklı olarak kullanılıyor ama belki alışkanlık, belki tanıtım açısından gene kanser aşısı olarak dile getiriliyor. Ama aslında aşı nedir? İsterseniz kısaca ondan bir bahsedelim. Aşı vücudumuzda hastalık yapacak ve bu sayede bağışıklık sisteminin hastalık yapacak olan mikrobu tanımasını sağlayan küçük bir alıştırma aslında. Diyelim ki bu bir hepatit B virüsü olsun. Hepatit B virüsünün özelliklerini taşıyan, hani antijenik özelliklerini taşıyan aşıyı vücudumuza verdiğimiz andan itibaren hastalık benzeri hafif bir tablo ortaya çıkıyor. Ve bunun sonucunda bağışıklık hücreleri bu virüsü tanıyorlar. Ve hastalık yapacağını, kötü olduğunu saptıyorlar. Artık ellerinde bir kimlik ve bir resim var. Dolayısıyla bir daha hepatit B virüsüyle karşılaşınca onu ortadan kaldıracaklar. Bu kanser aşısı ise aşı denmesine karşın aslında bir immünoterapi, yani bağışıklık sisteminin düzenlenmesi diye özetleyebiliriz. Nisan başında Nature dergisinde yayınlanan bu makalede lenfoma vakalarında, non-Hodgkin lenfoma vakalarında kullanılmış yeni bir aşıdan bahsediyorlar. Çok küçük bir grup bu, 11 hasta ve bu hastaların hepsi maalesef bu aşıdan fayda görmemiş. Bu da zaten bizim önümüzde kat etmemiz gereken uzun mesafeler olduğunu gösteriyor. Ama gelecekte yeni bir tedavi şekli için bir umut. O yüzden bu yöndeki çalışmalar son hızla devam ediyor. Peki aşıdan farklı olarak nasıl çalışıyor? Bu sistemin farklılıklarını birazdan göreceksiniz. Bir kere her şeyden evvel bu aşının temel amacı bağışıklık sistemini eğitmek. Eğer herhangi bir şekilde bu aşıyı bir tümöre direkt olarak verdiğimiz zaman bu tümör sonuçta kendi hücrelerini vücudun bağışıklık sisteminin ana kumandasını üstlenen dendritik hücreleri tanıtıyor. Bu dendritik hücreleri basitçe bu bağışıklık ordusunun generalleri olarak değerlendirebilirsiniz. Generaller de bu kanser hücrelerini savaşçı hücreleri olan lenfositleri tanıtıyorlar. Diyorlar ki işte hedefimiz bu. Yok edilmesi gereken kanser hücreleri bu. Bu ilk aşama. Peki ikinci aşamada ne oluyor? Gördüğünüz gibi zor ve farklı aşamalar söz konusu. Radyoterapi veriliyor ve radyoterapi verilmesiyle beraber parçalanan kanser hücreleri piyasaya dökülüyor. Tekrar generaller ortaya çıkıyorlar ve askerler de diyorlar ki işte bu hücreler hedefimiz. Yani eğitim şart, bağışıklık sistemini yok edilmesi gereken tanımadığı bu kanser hücrelerini gösteriyoruz ve hedef olarak belirliyoruz. Eğitim son derece önemli çünkü bu bağışıklık sistemi bu hücreleri yok edemiyor. Biz bunu sağlamaya çalışıyoruz. Üçüncü aşamada ise yeniden bir antijen verilerek piyasaya dökülen bu kanserli hücrelerin tekrar generaller aracılığıyla askerlere tanıtılması ve yok edilmesi hedefleniyor. Artık ellerinde yeteri kadar bilgi olduğu için ve bu hücreleri tanıdıkları için yok ediyorlar.
Bu tedavinin tek başına yeterli olmadığı, daha önce de checkpoint blokaj adı verilen, yani bu askerleri tamamıyla serbest bırakıp deyim tam yerindeyse ateş serbest diyerek tüm hücreleri yok etmelerinin önündeki engellerin kaldırılması gibi bir teknik var. İşte bu iki tekniği bir arada kullanma hedefleniyor. Bir ikinci hedef ise bu aşamaları hızlandırmak ve kombine tedavi seçenekleri şu anda farelerde kullanılıyor. Yakın bir zamanda olmasa bile ileride bu konuda önemli gelişmeler hastalara umut olabilecek. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.